Güneş doğuyor. Yonca, Ali uyanın hadi, iyi misiniz? Korkutmayın beni ya. Cemal tepesindeki ince çatlaktan hafif bir ışık gelen karanlık mağarada uyandığında bir süre nerede olduğunu anlamamıştı. Sonrasında gece olanları hatırladı. Arkadaşları hemen yanında baygın yatıyordu. Korkuyla seslenmişti onlara. Bir süre sonra onlar da açtı gözlerini. Şaşkın şaşkın etrafa bakınıyorlardı. Cemal hemen hatırlattı olup bitenleri. Ve burada Tilis'in tutsağı olduklarını da ekledi sesi titreyerek. Ali ve Yonca yattıkları yerden doğruldular. Kendilerine geldiklerinde etrafı incelemeye başladılar. Bir kaçış yeri olup olmadığını anlamaya çalışıyorlardı ama durum umutsuz görünüyordu. Burası bir mağaraydı ama bulundukları yer daha da içerideki küçük bir mağara odacığıydı. Neyse ki yarasalar yok diye geçirdi içinden Yonca. Yukarıdan gelen, gelen ışık sayesinde sabah olduğunu anlamışlardı. Aklına annesi geldi. Onu merak edeceğini, korkacağını biliyordu ama kendisini bir şekilde e, bulacağından da emindi. Çünkü annesi doğayı ve doğada iz sürmeyi çok iyi bilirdi. Buraya gelene kadar da bir sürü ayak izi bırakmışlardı. O torbamsız şeyle aşağı çekilmişlerdi ve bu nedenle toprakta olanları görüldüklerinde yeri belli edecekti. Yakaladı işte bizi. Bakalım ne yapacak şimdi, dedi Ali. Ne yapacak? Bizden kurtulacak. Çok kızgın olmalı. Yüzyıllar sonra rahatsız edildi tabii. Cemal, bence bu işte başka bir iş var dedi Yonca. Nasıl yani? Diye sordu diğer ikisi. Baksanıza adam bizi mağaraya kapattı. Dünkü o torba falan. Ne bileyim, bu bana pek hayalet işi gibi gelmiyor. Şşş. Durun. Sesleri duyuyor musunuz? Ali bunları söylerken telaşlı kalktı yerinden. Oda gibi olan yerin kapıya benzer kısmına yürüdü. Gerçekten de mağaranın ön tarafında bir takım sesler geliyordu. Bu iki kişiye ait bir konuşma gibiydi. Biraz bekleyelim derim ben. Nasıl olsa harita elimizde. Bu olmadan onlar bir şey bulamazlar. Kazı bitince de biz bakarız işimize. Olmaz. Ben işimi şansa bırakamam. Ya bizden önce hazineyi bulurlarsa? Ben yıllardır bunun peşindeyim. Kaç senedir bu anı bekliyorum biliyor musun sen? İyi de yakalanırsak hapse gireriz. Yakalanmayacağız merak etme. Bugüne kadar yakalanmadık. O takıları nasıl bulup sattık? Kimsenin ruhu duymadı işte. Hem zaten biz buralı da değiliz. Yüzümüzü bile kimse bilmiyor. Tanımıyorlar bizi.
Peki ya içeridekiler ne olacak? Onlar bizi biliyor işte. İcabına bakacağız onları, merak etme sen. Yalnız işimiz bitene kadar yukarıdaki kaya mezarlarına çıkartmalıyız çocukları. Burası çok ayak altı. Her an biri görebilir. Zaman kazanmamız lazım. Biz amacımıza ulaşana kadar orada kalmaları daha iyi. Sonra nasılsa bulur birileri onları. Çocuklar bu konuşmayı dinledikten sonra iyiden iyiye korkmaya başlamışlardı. Artık gölgenin Tilis değil, bir hazine avcısı olduğunu biliyorlardı. Demek ki kazı alanını tahrip edenler, buluntuları çalanlar bu adamlardı. Konuşmalarından anlaşıldığı kadarıyla bu işi uzun yıllardır yapıyorlardı. Hemen harekete geçtiler. Adamlar onları baygın zannediyorlardı. Bundan yararlanıp sessizce duvardaki yarıklardan mağaranın ön tarafına doğru ilerlemeye başladılar. Sesler gittikçe yaklaşıyordu. Bu demek demekti ki adamlar fazla uzakta değillerdi. Üçü de Tilis zannettikleri o adamı bir an önce görmek istiyorlardı. Sonunda onları görebilecekleri bir yere geldiler. İki adam yaktıkları ufak ateşin başında oturmuş konuşuyorlardı. Haritayı da tam yanındaki taşın üzerine koymuşlardı. Gölge ismini taktıkları adam sıradan biri gibi görünüyordu. Kafasında kukulata gibi sivri bir bere vardı. Dışarıdaki testiyi almak için kalktığında örümcek gibi yürüdüğünü gördüler. Ayak izi bırakmamasına neden olan gece karanlığında balık yüzgeci gibi gözüken aletler de hemen oracıkta duruyordu. Bunlar kışın karda yürümeye yarayan ve ayak izi bırakmayan, sadece kendisine has izler bırakan hediklerdi. Belli ki adam gizli gizli gözlemek ve buluntular hakkında bilgi sahip olma, sahibi olmak için geceleri ekibin yakınına geliyordu. Fark edilmemek için de bu zor yolu seçmişti. Çünkü toprakta hediklerle yürümek oldukça zor olmalıydı. Üzerinde ise uzun bir ceket vardı. İki adamın biraz ötesinde de kazmalar, kürekler ve içlerinin dolu olduğu anlaşılan büyük çuvallar bulunuyordu. Dün gece üzerlerine attıkları ağ da bu aletlerin hemen yanındaydı. Tüm sır çözülmüştü çocuklar için. Şimdi sıra buradan kurtulmaktaydı. Tabii haritayı da alarak. Geldikleri yere geri döndüler. O sözü edilen tepeye götürülmeden önce kaçmaları gerekiyordu. Çünkü kaya mezarlarına aşağıdan bakıldığında herhangi bir şey görmek mümkün değildi. Adamların onları bağlama ihtimalini de düşününce kimsenin kendilerini bulamayacağını tahmin ediyorlardı. Bunlar kral mezarlarıydı ve tüm vadiye hakim olabilecek en yüksek noktaya yapılmışlardı. Tırmanmak bile saatler sürerdi.
Karar vermişlerdi. Bir an önce kaçmak için adamların dışarı çıkmasını bekleyeceklerdi. Yapacakları tek hatalı hareket başlarını daha da belaya sokabilirdi. Sessizce oturdular. Hepsinin kafasından geçenler, geçen ailelerin onları nasıl merak etmiş olacağıydı. Bu, bu konu hakkında konuşsalar üçü birden ağlayacaktı, biliyorlardı. Dolayısıyla susmayı tercih ettiler ve dışarıdan gelen seslerin kesilmesini beklediler sabırla. Bir süre sonra ortalık tamamen sessizleşti. Konuşmalar kesilmişti. Bu bekleme sırasında adamlardan biri yanlarına kadar gelmiş ve kontrol etmişti. Onlar da uyuyor numarası yapmışlardı. Her şeyin normal olduğunu düşünen adamlar da çıkmışlardı mağaradan. Çıkarken de büyükçe bir kayayı iterek mağaranın girişini kapatmışlardı.